Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Deren?
Bugün size düğmeye basmama challenge.
Aynen.
Oyunun adı öyle de. Biz kendimiz basmamaya çalışalım, tamam mı?
Olaf, ne çıkıyorsun oraya? Olaf, bak seni döverim ha. Geç şuraya. Abi adamlar beni öldürmeye çalışıyor ama.
Aa, ben bir kişi eledim.
Birini durdurup vuracağım. Birini durdurup öldürdüm. Suya git diyor. Nerede? Su nerede? Su burada. Olaf.
Ay hile var. Ben bir tane arkadaşım zıplamak yasak gibi.
Olaf. Ne yapıyorsun?
Benim canım şu kadardı, tamam mı? Ben atladı da bir anda gitti. Oh my god. Ha ya hayır.
Olaf. Oy oy oy.
Oh my god. Ya.
Ay. Neyse boş verin. Şemsiyelerin altına saklan.
Adam ya. İsmail. İsmail.
Bu arada arkadaşlar ben Olaf'ın Dünyası diye bir kanal açtım.
İsmail.
O kanalda
Abone olup like atmayı unutmayın.
abone olup like atmayı unutmayınız.
Buradan. Hayır.
Olaf'ın Dünyası bakın.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar size bir taktik göstereyim mi? Mesela anneleri de geçerli bu. Böyle mağazanız var ama şeyiniz yok. Böyle cam temizleyiciniz. Çocuğunuz zaman bir kez masasına veya herhangi bir masayı çiziyor. Hatta şeyle bununla tahta kalemiyle bantı alın varsa yapıştır onun üstüne bir çekin, tüm boyalar üstüne geliyor. Dur ben şunu.
Arkadaşlar bu kanalda da like atıp abone olmayı unutmayın.
Gelmedim. Anam sen burada mıydın lan?
Arkadaşlar şimdi
Niye yazıyorsun şimdi? Elif.
arkadaşlar bu bölümde şey oluyor, anlamayanlar için anlatıyorum. Mesela şurada sarı gösteriyor ya arkadaşlar. Bir dakika. Burada kırmızı gösteriyor. Kırmızının hemen üzerine çıkalım. Bakın gördüğünüz gibi hemen çıkıyorsunuz. Böyle gittikçe ilerliyorsunuz. Yani bu. Amacı buranın bu. Oyunun ismini yazacağım. Yorumlara buton yazanlara kalp atacağım. Evet.
Elif, benim nedense bu oyunda yeteneğim mi gelişmiş ben mi?
Yorumlara buton yazanlara.
Mesela 50 metre uzaktaki şeye pat diye gidiyor. Olur. Arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyorum. Elif bitir. İlk bitiren Elif. Şimdi arkadaşlar ben de bitireceğim az kaldı herhalde. Evet, az koymuş, az kaldı. Arkadaşlar inanın. <laughs>
Arkadaşlar şimdi
Anne.
buradan
Mesela anne sana bir yöntem göstereyim.
şimdi bakayım bir üste çık diyor bize.
Anne bak sana bir yöntem gör.
Bunu kullanalım.
Bak anne. Bak.
Yapma.
Bak bir.
Ya tabii ki ya.
Dibe ulaş diyor. Şimdi dibe ulaşalım hemen. Atalım kendimize.
Derin. Derin. Evet, şöyle. Tırmanalım. Buraya geç. Pat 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 pat. Evet, ben gerçek geçtim. Şimdi arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. O zaman bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Olaf'ın kanalına da abone, Olaf'ın Dünyası kanalına da abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Yorumlara buton yazmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bay bay.